Elhamdülillah din peşinde. Eğer Tayyip Erdoğan bir solcu olsaydı var ya, tüm vatandaşlar şimdiye kadar alkıştan eller patlardı. Biliyor musun?
Ne biliyorsun?
Ya kardeşim burada fakir var mı? Herkes rahat. Kim perişan?
Kim rahat?
Hele bak vaziyete, tabloya bak. Hele bak şu tabloya bak.
Her tarafa aç, her tarafa aç, her tarafa aç. Şöyle bir bak, kimin elinde poşet var?
He. Ulan herkesin elinde var. La bak hele bak.
Bir bak.
Vallahi billahi benim maaşım da yok, hiçbir şeyim de yok. Hiç bu tespih kadar gelirim yok ha.
Ne? Ya bu kadar bir gelirin yok öyle mi?
Çocuklar dur ki, dur ki. Çocukların dur çocuk, bu hükümette de bu tespih kadar eğer fayda görmüşsem şerefsiz olayım ha.
Nasıl yaşıyorsun? Ne yiyorsun oğlum? Ha, Allah Allah.
He.
O şekilde destekliyorsun he?
He, destekliyorum ben. Sizin temeliniz dindir.
Öyle mi? He?
İnançlı, din, dine karşısınız. Siz hükümete fakire, dur dur ki, dur dur fakire, fakire gelir ekonomik değil, derdiniz ekonomik değil.
Ya sen inanı Allah'a göster, bana insanlığın lazım. Sen bırak onu, dini geç, dini geç. Ne, din mi?
Biliyorum ha, din zaten din.
Ne din? Adamın boynunda Yahudi madalyası var.
Ya o
Akıllı ol, akıllı adam ol.
beni ilgilendirmez.
Ne ilgilendirir seni?
Ha, ha, ha.
Senin bedenin abdestli, beynin cenabet. Seni bak, 20 sene önce cumalar salı günü mü kılıyordu?
1939'da 40'tan evet doğru aynen öyleydi. Salı günü kalıyordu. Doğru var ya.
Ula bırak, bırak.
Ha.
Allah seni kahretsin ya.
Ha.
Sen ne okudun? Hiç kitap okudun mu sen?
He?
Gazete okudun, kitap okudun mu sen? Ne okudun?
Ya
En
Konuşulanları gidip
şimdi biz
çok okuduğun kitap ne senin? Suyun kesilirse, şurada bak karnın acısa, şurada paran olmasa senin dinin olur mu?
ya paranı boş versen paranı. Herkes geç çalış ya.
Ya sen diyorsun ki bak her şey olsun, bana her türlü zulüm yapılsın.
Şu Antalya'nın dağına çık.
Ya vallahi var ya.
Bir yeri bir hastaneye düş var ya, bir paran olmasına
Ay.
Teşekkür ediyorum.
kapıdan girebiliyor mu?
Vay koca dayı, gözünü seveyim seni, şuna bak ya.
Allah nazarlardan korusun, ben o kadar
<laughs>
Peki abi.
diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Vay dedem senin var ya. Allah sana akıl fikir versin, ne diyeyim ben sana? <laughs>
Ha, öyle öyle zaten öyle kardeş öyle.
Bre keyfin hoştur.
Ulan.